Tamam, başla. <chuckles>
Deneme Tahtası Sele Merkezi. Cumartesi akşamı Gamze ile beraber bir canlı yayın denemesi yapalım dedik.
<chuckles>
Faciayla sonuçlanan, sesi beceremediğimiz <laughs> ama gene de güzel muhabbet oldu.
Bence çok eğlendik yani, böyle hani istediğimiz şey olmadan hedeflenen <chuckles> şey değildi ama.
İzlemeyenler için bir kesit bırakayım. Hatta karavan içinde ben yanlışlıkla canlı yayını bir anda başlattım.
<laughs>
Fotoğraf çekeyim derken.
Evet, fotoğrafını çeker çektiğini zannediyordu. Ama canlı yayında yani rezil olduk. Ben tabii
Evet, o sırada önümüzden geçen birileri falan.
<laughs> Çok geçtiğini, hani göründüğünü bilmeden onu da koyarsın buraya Meral.
Koyarım, koyarım. Bu arada Gamze kim? Çok az ondan bahsedelim.
Evet, Gamze Eyvah Kocam Karavan Aldı isminde bir blog açıp e, karavancılığa başladığı zaman hiçbir sosyal mecrada, internette veya yazılı, görsel hiçbir şekilde kadınların gözüyle karavanı anlatan hiçbir şey bulamayan, e, bilgisizliğin verdiği bir hevesle blog açan biri. Kadınlara karavanı anlatıyordum. Yola böyle çıktım.
Çok da iyi yapıyorsun. Bizim kanalda hep erkekler anlatıyor diyorlardı. Ben de seni yakalayınca <laughs> dedim bir de Gamze anlatsın.
<chuckles> Evet.
Tabii ses güzel mi bilmiyorum. Kontrol edeceğim bu sefer.
Tamam lütfen ya, böyle cızırtı, <chuckles> hışırtı bir şey var mı bilmiyorum.
Tamam. Şimdi rüzgardan dolayı bilmiyorum nasıl gelir ama
Sesimiz de bu arada, evet, benim sesimden dolayı çok eleştiriyorlar beni ama kamp ateşinde çok fazla dumana maruz kaldığım için sesim kısılıyor dönem dönem. Onun için kusura bakmayın şimdiden. Evet, hı.
bir yandan da yürüyelim istersen. Gerçi ışık terse gelecek ama sokağa çıkarız en kötü.
Yürüyelim. Tamam, tamam.
Ömerli Karavan Köyü'ndeyiz burada. Benim yaşadığım yerdeyiz. Gamze bizi ziyarete geldi.
Evet, yani geçen hafta bir öyle bir kampa gelmiştim. Erkin'le burada tanışmak, e, o zaman düşme Erkin, böyle çekim yapacağız diye. Lütfen bu sefer aksilik olmasın, hayatta kalalım. E, Erkin'le tanıştım. Erkin'le tanışmamız da benim eşim e, Erkin'i çok yakından takip ediyor, deneme tahtasını.
Ben de tabii sizi takip ediyordum.
Çok ya büyük tesadüf oldu ve gerçekten çok mutlu oldum Erkin'le tanıştığıma. Birbirimize tecrübelerimizi e, anlatarak sohbetlerde geçiyor. Siz de bundan mahrum kalmayın diye böyle bir fikri oldu Erkin'in. Aslında canlı yayında biz bunu çok iyi yapmaya çalışacaktık ama olmadı. Neyse, haftaya bir daha <chuckles>
Evet, cumartesi gecesi artık on mu olur on bir mi olur onu açıklayacağız ve o canlı yayını yapacağız.
yapacağız ya. Onu yapacağız.
Onu yapacağız, o canlı yayını yapacağız.
Onu biz özür olarak kabul edin mutlaka.
Bu arada hemen duralım şöyle, bunu göstermeden edemeyiz.
Evet.
Selamlar. Kampımızın en küçüğü Deniz Hanım.
Ay canım benim. Çok güzelsin. Utandı. <chuckles> Tamam.
Uyumadı biraz da. Uyusun artık.
Kalayım. Bay bay.
Tabii hafta sonu tesis çok kalabalık oluyor. O yüzden biraz sokağa çıkalım şöyle.
Evet, çıkalım, çıkalım Erkin. Şey, hafta sonu şimdi pandemiden dolayı belki bunu bir yıl sonra izleyecek olan kişiler niye bu kadar kalabalık tıkış tıkış diye düşünebilirler. Yasal olarak pandemi döneminde e, hafta sonları sokağa çıkma yasağı var. Evden e, bir karavancı için evden çıkamamak çok kötü bir şey müsait olduğunuz zamanlarda. Ve sadece şu, bu dönemde yasal karavan alanlarında karavan e, Karavan ne? <laughs> Karavan, kamp alanlarında, ay kusura bakma hala ben can, benim canlı yayında neler oldu hala beynimin altında onları konuş düşünüyorum.
İşte karavanda kalıyoruz. Burada karavanda kalıyoruz işte. <laughs> Ay sokayım diyecektim tam.
E, kamp alanlarında, yasal olanlarda kalabiliyoruz. Onun için de böyle tıkış tıkış durumdayız ama normal her şey normalleştiği zaman daha da güzel olacak. Daha özgür kamplar bekliyor bizi çünkü.
Niye maske takmıyorsunuz diyen olursa sosyal mesafeyi koruyoruz. Burası da önümüzdeki aslında bir kapalı sokak gibi.
Evet.
O yüzden şimdi kısa bir tur atalım, geri döneriz. Bu arada tabii ki video aslında böyle çene videosu değil. Senin karavanlı hayatını anlatmak istiyorum.
<laughs>
Birazdan karavana da geçeriz.
Onun öncesinde böyle bir ön bilgi vereyim. Normalde ben e, hafta içi çalışan, hafta sonu mümkün olduğunca elli iki haftanın ellisinde karavanla kamp alanları, kamp yapan, sadece kamp alanları değil. Bir oğlum var, okuyor. Onun da işte böyle hafta sonu kurslarına bağlı bırakmadan sadece doğayla bir araya e, gelsin diye uğraşan bir aileyiz. Sen de yapabilirsin aslında benim derdim. Emekli olunca karavan alacağımdan öte çalışırken de karavan sahibi olup bundan mahrum olmayabilirsin ne anlatmaya çalışıyorum aslında.
Ben de insanları gaza getirmeye çalışıyorum. Gerçekten böyle ilham verelim. Peşimizden yola çıksınlar. Bizim gittiğimiz yerlere gitsinler.
Evet. O keyfi alsınlar yani.
Evet.
Biraz önce işte bir e, fotoğraf paylaştım Instagram'da. Yani çocuk çamurla oynuyor, top orada. Yani <laughs> her şey orada ama çamurla ve suyla oynuyor yani. Ve bundan çok mutlu oluyor. Çocuğun değmesi lazım çamura. Kirlenmesi lazım. Ee, ıslandığı zaman e, sıcak alanı yine karavanda var. Üstünü değiştirebiliyor. Özgür olabiliyor çocuklar. Daha çok şey öğreniyorlar. Benim oğlan mesela otuz yaşında bir abisine, ismini veriyorum Alkin. <laughs> Alkin'e otuz yaşındaki ateş yakmayı öğretti benim çocuğum. <laughs>
Ben de çocuğu bırakıyorum gün içinde nerede falan bilmiyorum. Arada yemek yemeye geliyor. Sonra gece bir daha geliyor.
Ya çok keyifli.
O yüzden çocuklar için de çok güzel. Çocuklu aileler zaten bu karavanda bence patlamayı yaşattı.
Evet yani ben o çocuğumdan aldığım e, geri dönüş beni inanılmaz mutlu etti yani. Eskiden böyle yazlık sitelerde olurdu, bilir misin bilmiyorum ama böyle ailelerin <laughs> yazlıkları olurdu. Silivriler olsun, Kumburgazlar olsun falan. Yazı iple çekerdi insanlar. Çocuklar özellikle, gençler falan. Niye? Çünkü arkadaş grubuyla buluşmak için. Araba geçiyor şu an ilk defa. Evet geçti. <laughs> Yani ergenlik çağında o yaz zamanını çok beklerdiniz. İşte oyunlar oynanır, ne bileyim okeyler oynanır, kamp ateşi bu yapılır, işte o zaman sahilde işte Akdeniz akşamları çalınır falan. Onu şimdi çocuklar kamp alanlarında yaşıyorlar.
Valla benim için de iyi oldu. Ben böyle ne kadar gizlenmeye çalışsam da oradan Akın çekiyor, Emrah çekiyor, Tamer çekiyor, gel abi diyor <laughs> falan. Beni de zorla ortama sokuyorlar, çok iyi yapıyorlar.
Ama yani senin için de bir değişiklik tabii. Yani sen yalnızlığı seven, yalnız gezmeyi seven ve ben mesela mümkün değil. Yalnızlığı çok seven biri değilim işin açıkçası. Etrafımda <laughs> insan olsun, böyle hep konuşalım, eğlenelim falan.
Ee, ama senin için bir test ve sınav gibi bu.
Güzel bir sınavmış. Evet. Evet.
<laughs> Ama iyi bir yerde iyi bir sınava giriyorsun. Yani daha böyle farklı bir ortamda, daha kalabalık, hoşlanmadığım bir yerde de buna maruz kalabilirdin.
Ya zaten önemli olan mesela kaç karavan olduğu, ne kadar yakın olduğumuz değil, komşuların ne kadar iyi olduğu. O yüzden çok şanslıyım. Tamam, tesisin altyapısı çok iyi değil. Biraz fazla kalabalık, sıkışık ama müthiş komşularım var. O yüzden çok iyi geldi bana.
Evet. Ama kamp alanları da bu pandemi döneminde çok hazırlıklı yakalanamadılar Erkin. Yani kimsenin beklemediği, öngöremediği bir şeydi.
Evet.
Bu kadar karavanın, e, karavana sahip olunacağı da bilinen bir şey değildi. Şimdi hem karavan sahibi olanlar çoğaldı, kamp alanları yeterli kalmadı. Eskiden buraya geldiğinde belki on karavan vardı, şimdi elli karavan var belki yani.
Öyleymiş. Evet. Eski fotoğraflarını görüyorum.
Öyle mi? elli.
Bomboşmuş.
Tabii.
Şimdi evet kırk beş karavan var şu anda.
Yani burası İstanbul'un en eski kamp alanı aslında bildiğim kadarıyla. Ve e, beklenmeyen bir talep. Mesela şu an karavan üreticileri de aynı durumda. Yani ayda dört karavan, beş karavan sattıkları zaman süper, tam kapasite çalışıyoruz falan.
Ya evet.
Bir anda ayda otuz karavan siparişi geldiğinde önündeki altı ayı kapatıyor mesela. Ya kimse hazırlıklı yakalanamadı bu döneme. Maalesef.
Kamp alanına dönelim. O zaman senin biraz karavanı inceleyelim, olur mu?
Tabii ki benim karavanım...
Sen o karavanı niye seçtin? Kaç kişisiniz? Nasıl kalıyorsun? Doğru mu değil mi? Değiştirme düşünüyor musunuz? Biraz onlardan bahsedelim.
Tamam, o zaman benim karavana geçelim.
Hadi şöyle dönüyoruz.
Hop dönelim. <laughs> Benim kızıma gidelim.
Var mı kızın adı?
Ee, aslında Ringa, Ringa, <laughs> Mingam Rookie, ben Rookie'ciyim diyorum kendisine. Normalde e, duygusal bağlanmıyorum şeylere, eşyalara. Ama şey, karavanımla bir duygusal ilişkim var <laughs> maalesef ki. Onun için size kötüleyemeyeceğim.
Peki kanalın adı neden bu kadar uzun?
<laughs> O duygularımı ifade eden tek cümle oydu ve çok, yani böyle oturup düşünmedim isim bulmak için.
Oraya gelelim. Bunu sormadan edemeyeceğim.
Sadece o an duygularımı ifade eden bir şeydi. Çünkü başıma ne geleceğini bilmediğim için bir evham cümlesiydi, şikayet değildi. Onunla ilgili beni nankörlükle suçladılar. Kocasını bulmuş da karavan aldı diye şikayet ediyor diyenler oldu falan.
Ya şey olabilir mesela, eyvah kocam ya da eyvah çocuğum motor aldı belki olabilir de.
<laughs> Ama gerçekten bilmiyordum Erkin, yani böyle karavan, yani ben karavanın gittiğimiz zaman nereye park edeceğimizi bilmiyordum. Kamp alanlarından haberim yoktu.
İşte o benim. Şu andaki benim durumum.
E, yani hiç ama ben, sen şimdi sosyal medyaya girdin bak ne diyorsun? Büyük ihtimal karavanı merak ettiğinde ben çıktım önüne ve mesela takibi aldın.
Tabii. Hepinizi, hepinizi izledim yani karavan almadan önce.
Ben de yok, ben karavan aksesuarı diye girip hani bir güzelleştirme, yurt dışında karavan görselleri var. E, dilim yok o kadar böyle bakayım da hani hakim olayım olaya falan. Çiçekli bir perde istiyorum. Karavan aksesuarı yazıyorum internete. Akü çıkıyor karşıma. Yani böyle beni yönlendiren hiçbir şey yoktu yani. Ve biz o zaman Ee, çok oldu. sekiz dokuz sene oldu. yüz yirmi bin lira bütçe ayırdık biz. Motokaravanla başladık. Bütün aile bize tepki gösterdi. Siz deli misiniz? Ev alın, kiraya verin, para gelsin bilmem ne falan. Yani bir riskti bizim için ve şu an mesela satılık bir tekne düşün. Hani nasıl, ne kadar kolay satılabilir?
Hı hı.
Karavan da öyleydi. Aylarca satışta kalıyordu. Yani alacağız, elimizde kalacak falan.
Şimdi tam tersi al-sat yaparken insanlar para kazanıyor.
Saatle satıyorlar yani. Bir yayına koyuyorlar, iki saat sonra.
Evet. Bu arada ben de karavanımı satabilirim.
Maalesef.
Yavaştan altyapısını yapayım. Müşteriler <laughs> bana özelden yazabilir.
<laughs>
<laughs> İyi teklifleri bekliyorum.
Evet. Ee, şeydi yani o riski aldık. Bilmiyorum yani e, kötü mü oldu iyi mi oldu? Benim açımdan iyi oldu. Ben çok mutluyum. Bir de Türkiye'de motokaravan ve çekme karavanı tecrübe etmiş çok az insan var. Onlardan olduk. Motokaravanla karavan <laughs> hayatına başlayanlardan olduk ilk defa falan. Normalde çekmeden motoya geçerler falan. Öyle. Yani. <laughs>
O zaman bir kahve yapalım, bir dinlenelim. Çok yorulduk değil mi?
Tamam, ben böyle yok şey e, şey yaptı.
Ay, nefes nefese kaldık.
Astım var da bende bu kamp ateşindeki.
Hızlı hızlı da yürüttüm seni. Tamam, yavaşlayalım biraz.
Ben yürüyorum normalde.
Tamam, tamam.
<laughs> Kamp ateşinin bu dumanı beni mahvetti bu sefer. Çok şey oldu, tüttü.
Ben gerçekten çok sobadan, ateşten uzak duruyorum ya. Ya keyifli gibi gözüküyor.
Evet.
Instagram'a fotoğraf koyuyoruz arada ama aslında tütüyor, tütüyor.
Aslında tütüyor.
Soba tütüyor ya.
Hele bir de yaş odun olursa var ya arkadaş, <laughs> yani mahvoluyoruz.
Vallahi.
Yaşam ama hep o ateşin etrafında devam ediyor ya. Ne yapalım, kampçılığın da kötü, kötü değildi yani, zor yanları da var yani.
Ben hep şey diyorum, karavancılıkta bunlar da var diyorum.
Tabii ki.
Öyle, bunlar da var.
Ama evde de işte <laughs> göbek bağlıyorsunuz. Mesela burada da göbek bağlamaya müsaade etmiyor kamp hayatı. Değil mi?
Aynen öyle. Geldik neyse. Dediğim gibi bir kahve yapalım sonra.
Geldik hadi karavanı. Tamam.
Sen biraz karavanın içini düzenle ondan sonra.
Size benim karavanı gezdir. Evet biraz. Ben çocukluyum çünkü.
Ben ne zaman çekim yapsam desem dur dur önce bir düzenleyelim diyorlar. İki saat bekliyorum böyle.
Yok yok, gerçekten benim kısa sürüyor.
Tamam.
Çünkü benim karavanım çok büyük bir karavan değil.
Hangisi bir gösterelim de öyle şey yapalım bari.
Tabii ki. Şimdi şu arada duran
Burası da fuar gibi bu arada, onu da söyleyeyim. Benim için bulunmaz bir şey.
her çeşit <laughs>
Her çeşit var. Bu arada fuarı da anlatsana bir çok az.
fuarı nasıl anlatayım? Ya, bu seneki olacak fuarımı anlatayım. Geçen sene yaşadığımız fuar.
Bu sene önümüzde şimdi Mart ayında olacak mı sence?
Ee, Mart ayında olacak gibi gözüküyor. Şu an bir iptal gözükmüyor. Ama güneş bu taraftan şey yapıyor.
Evet.
Ee, Mart'ı ertelediler. Şubat ayıydı e, istenilen tarih, ayarlanan tarih. Mart'ı ertelendi. Şu an olacak gibi gözüküyor. Ama belki başka alternatifler sunarlar. Belki bir ay daha ertelenebilir, bilmiyorum. Bir sürü şey kulağa geliyor. Ama şunu biliyorum. Çok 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 fazla üretici, çok keyifli, çok kaliteli bir şekilde lansman yapmayı bekliyor fuar için.
Hadi hayırlısı.
Fuarda, evet. Benimki burada.
Gelelim karavana.
<laughs> Benim kızım burada şu an.
Evet, şöyle göstereyim.
Ben önceden anlatayım. Benim e, monoblok olması en çok dikkati çeken şeylerden biri. Erkin. Hiç ekleme yok. Ve yalıtımı, yalıtımı çok fazla. Benim karavanda. Bir de buna şey diyorlar, fiber olduğu için kokuyor <laughs> falan diyorlar. Hiç asla bir kokusu yok. Hiç olmadı yani. Ee, bir de yazın Ağustos ayında bu denendi. üç saat kapalı kaldı. Bir çekim için ben karavanımı bir yere koymak zorunda kaldım. Orada e, herkes böyle yanıyor. İşte ben mikrofonu bu arada dokunup duruyorum. Kendi karavanlarının içinde yanıyor. Ben karavanı açtım, içeri girdik, insanları soktum. Girin bakın dedim ya. Serin benim karavanın içi. Ben onun için seviyorum kızımı, hiç sıkıntı çıkarmadı. Bir de işte tamiri kolay bu monoblok olmasının, fiberin sanayi sitesinde falan tamir ettirebiliyorsunuz. Bir e, diğer karavanlara göre, ekleme yapılan karavanlara göre e, yurt dışından bir malzeme beklemenize gerek kalmıyor. Bizim başımıza pek bir şey gelmedi tamirlik ama iki buçuk senedir kullanıyoruz. Yaklaşık yüz kırk bin kilometre gibi bir e, kilometre yaptık. Hiçbir sıkıntı çıkarmadı şimdiye kadar. Onun için de seviyorum.
Bir de en büyük özelliği çok güzel kahve yapılıyormuş. Öyle diyorlar.
Evet, şimdi kahve. <laughs> Tamam, ne zorlusu ya, ben severim kahve yapmayı.
Zorla.
<laughs>
Eyvah kocayı da aldık aramıza. Abi tanıtsana kendini.
Ee, ismim Şahin. Ee, yaklaşık herhalde bir on sene evvel bir karavan arayışıyla başladı. Aslında ondan daha doğrusu iki karavan alışıyla başladı. Ondan daha doğrusu iki sene önce araştırmasıyla başladı. Yani bir on iki sene evvel falan bu sevdaya düştüm. Aslında çocukluktan beri bu e, karavancı olmak isteği vardı. E, iki sene araştırmalarım sonucu ve eşimi ikna edebilme e, çabaları sonucu e, bir işte bir motokaravanla başladık. E, ilk aldığım motokaravan yine şans eseri bir İtalyan bir motokaravandı. İşte yaklaşık herhalde on iki, on üç, on dört yaşlarında.
Marka verebilirsin. Reklam kaygımız yok her türlü.
Evet, Rimor marka bir İtalyan bir motokaravandı bu.
Şöyle bir de o motokaravanın özelliği alkovenli olmasıydı. Ve moto, yani karavan olarak üretilen bir e, karavandı. Normal fabrikadan karavan olarak çıkan bir karavandı. Hani Türkiye'de sonradan yapılıyor ya e, bazı
Evet. Hı hı.
Tabii öyle çevirme değil yani.
şeyler.
Hı hı.
Direkt karavan amaçlı yapılmış bir motokaravandı.
Çevirme karavan orijinal. Yani Avrupa karavanların hepsinde zaten aslında bu var genelde. Ee, tabii hani böyle çok yatağı olsun, işte büyük olsun falan. Alt tarafı üç, tabii altı kişilik yani abi biz üç kişiyiz yani.
Altı kişilik.
İşte karı koca bir çocuğuz yani. E, dolayısıyla yani ne kadar gereksiz olduğunu birincisi bir süre sonra farkına vardım. Yani gereksiz üç tane daha fazladan yatak ikame etmenin e, gereksiz olduğunun farkına vardım. E, bir de
Bu arada mangal hazırlıkları başladı. Tam <laughs> hava kararmaya başladı.
Aa, evet evet mangal zıpkıramadı. <laughs>
Akın abi mangala geliyoruz, tamam. Aldım ben mesajı. Akın abi çeksen, Akın abisiz olmaz. Her videoda.
Ha tabii doğru. <laughs>
<laughs> Tamam geliyorum abi. Bu akşam ne var menüde?
Fırında tavuk var abi. Of güzel.
<chuckles>
Geçen hafta da kokoreç yapmıştı. Beni çok güzel doyuruyorlar burada ya.
Ah, süpermiş.
Hiç yemek yapmıyorum. Mesela mutfaksız karavan alabilirim şimdi burada.
<chuckles>
Tabii tabii, tabii, süper. <laughs> Ee, ne anlatıyorduk işte, e, bir süre sonra yani moto, motokaravan mı iyi, çekme karavan mı iyi diye bir şey yok aslında. Bunu hani defalarca böyle her e, fırsat olduğunda zaten bunu anlatmaya çalışıyoruz insanlara. E, bize uygun değildi motokaravan çünkü biz üç kişiydik. E, arkasına hani bir motor takıp da evet e, kullanabilirdim ben motokaravanı. Yani bir ihtiyaç doğduğunda, çünkü motokaravanı yerinden kaldırmak da bir eziyet oluyor yani. E, dolayısıyla üç kişiyiz. E, karı koca binebiliriz aslında motorla çevreyi gezmeye veya işte alışveriş için de hani kullanabilirsin ama yani eşim, ben, çocuğum bölgeyi gezemiyoruz. Üç kişi bine, üç kişi binemiyoruz.
Ya böyle çok, e, yöresel yemeğini mesela merak ettiğimiz bölgeler oluyor. E, küçük yerler, park yeri problemi yaşadık. Gezmek istiyorsunuz, işte yol dar, cesaret edemediğimiz yerler oldu. E, çekme karavan bize daha uygun gibi geldi ama kadın gözüyle mesela bir şey anlatmak istiyorum.
Evet.
Motokaravanda yolda seyir halindeyken camlar, pencereler açık oluyor. O zaman, e, yatağınız açıkta karavanda, mutfağınız açıkta. Yani gittiğiniz yerde müthiş bir temizlik yapmanız gerekiyor. Her şey toz oluyor.
Hmm.
Hiçbir şeyi açmadan klimayla gitseniz, hani bu her zaman olmuyor. Ben klima soğuğunu sevmem mesela. Cam açı-, açılsın istiyorum ama çekme karavanda daha farklı. Temizliğinizi yapın, kapatın. Hani kadın gözüyle bu belki, e, beyleri çok ilgilendiren bir şey olmayabilir ama yani.
Ya bavulunu kampta açıyorsun işte yani
Tabii tabii.
Ama
Kimse bunu
aslında onun gibi yani.
sen şimdi
anlatmamıştı vallahi evet şimdiye kadar.
Evet.
tek başına mesela bunu, e, yaşıyorsun.
Evet.
Karavanının kapısını kapatıyorsun temizken.
Hı hı.
Gittiğin yerde kampa tertemiz başlayabiliyorsun. Ama benim için sıkıntı. Ayakkabıyla ön, ön tarafta oturan bir kişi, işte şoför olsun, anne olsun, çocuk olsun. İşte ayakkabıyı üşenip içeriye ayakkabıyla basabiliyordu mesela. Gibi gibi şeyler de benim otokaravandan, e, çekme karavana.
Eyvah kısmını anladım ben yani. Temizlikmiş o meğersem yani.
<laughs> Biraz.
Hani.
Yok, ben titizlik hastası biri değilim ama yani, e, şimdi çocuk küçük, ayakkabını çıkar, yatağa basma, ona öyle yapma falan filan.
Doğru.
Hani, hani, hani rahatlı bu yani.
Tabii ben de yapıyorum kendi kızıma. Daha ilk gün geldi, sakın dedim bak ayakkabıyla girme içeri.
<chuckles>
Hiçbir şey dökmeyeceksin.
Ya,
<laughs> Kesinlikle dökmüyorsun.
yani, e, şey, dar alan ve zapt etmek, hareketli çocukları olanlar zaten anlar beni. Onun için çekme karavan bize daha cazip geldi.
Hı hı.
Ama
Peki niye bu model? Hemen onu...
Heh, onu söyleyeyim.
Evet niye yani hani?
Sonra e,
Şa-, Şahin kendi açısından anlatsın, sonra ben
Evet. Evet. Ben
evet.
anlatayım.
en çok orayı merak ediyorum çünkü.
Sonra biz e, karavanımızı satışa çıkarttık işte değiştirmek adına. E, ve karavan arayışlarına başladık. E, o zamanlar e, ya bundan üç sene evvel, üç sene oldu sanıyorum bu karavanı alalı. E, üç sene evvel bir, tabii üç sene oldu doğru.
Tam üç sene oldu.
Tam üç sene oldu. Yine böyle bir bu aylarda e, bir bir bot show düzenlenmişti. E, bot show'un içindeydi. Yani bir karavan fuarı da yoktu işin kötü tarafı o zamanlar. Şimdi var mesela. Her sene yapılıyor yani. Pandemiden dolayı bu sene biraz daha belki aksayacak. E, bir bot show'un içinde bu karavanı getirmişler. Ya önce eşim gördü karavanı. Aslında biz bunun şeyini de almıştık yani. Haberini de almıştık. Bir arkadaşımız tavsiye etmişti bunu. Ee, Görmeye gittik. Ama yani hani bir fikrimiz olsun diye yani çok da hani böyle alma niyetine de gitmedik işin açıkçası.
Türkiye'de ithal karavan alternatifi de çok yoktu o zaman. Yani hani değişik bir karavan geldi diye gö- görebileceğimiz bir karavandı.
Hı hı.
Evet, yani bu, bu da işte şans eseri bir, bu da bir İtalyan markası Wingham diye. E, hatta sahibinin bir bayan olduğu, kadın olduğu, kadın olduğu diyelim değil mi? <laughs>
Ya fark etmez, kelimelere takılmayın.
Neyse.
Ben keserim buraları.
Ta keser.
<laughs>
E, sahibi, sahibi de bir kadın. Ondan sonra e, yani bir kadın eldeymiş bir karavan. E, gerçekten yani hani görür görmez e, çok beğendik karavanı. Ya bir de tabii en büyük özelliği ya beni beni mesela alan tarafı ha beni de
Görür görmez çok beğendim deyince.
Yok, kadını görmedi.
<laughs> kadını görmedik. <laughs>
<laughs>
Ee, <laughs> yani e,
Senin abonelerin genelde erkek değil mi?
tabii
Ne işim var benim burada?
yüzde doksan dört, evet.
Evet. <laughs> Başka neleri beğendin?
e, karavan tabii ben yani iç dizayn, hani mobilya dizaynı, hani bir, bir, bir estetik kaygısı çünkü olan bir millet hakikaten İtalyanlar biliyorsunuz. Ya o onlar çok güzel ama ondan ötesi benim mesela bunun e, yani fiber monoblok bir kasaya sahip olması çok hoşuma gitti. E, yani ben monoblok bir karavanı e, crossover olarak değerlendiriyorum işin açıkçası. Yani hani offroad'la e, normal karavan e, arasında kalıyor.
Hı hı.
Yani normal hani bildiğimiz panel sistemler de çok güzel tabii ama hani çok böyle yolun dışına çıkması çok e, şey değil. Yani hani bir şey olmaz ama yani bu sonuçta oynayan bir malzeme. E, yolun dışına çıkması çok da hani iyi bir şey değil yani. Ama mesela bu tip bir karavanla evet ağır offroad şartlarına girilmez ama yani işte taşlı, çakıllı köy yollarında falan daha rahat hareket edebiliyorsun. E, tamiratı kolay. Yani öyle gördüm onunla. Tamirat kolay gerçekten. Yani çok basit bir şekilde herhangi bir kırılma delme hani başımıza gelmedi ama yani bunu halletmek e, çok daha pratik. E,
Yalıtımı güzel.
yalıtımı çok güzel. İşte ya altyapı bizim için hep her zaman önemliydi yani böyle bir çekme karavanda. Ee, ki o zamanlar yani böyle pek yerli karavanlarda da çok fazla kullanılmıyordu zaten e, bu altyapı işte yani piyasanın aşağı yukarı yüzde doksanı işte Alco diye bir firma var yani. Ee, bir Alman firması. E, bunun yaklaşık işte yüzde doksanını bu yüzde doksan doksan beşi bu adamlar sağlıyor. E, ya baktık altyapı evet İtalyan karavanı ama altında böyle bir şey var. Böyle bir yani sistem var. E, dolu dolu da bir karavandı. İşte frenli, e, ne bileyim işte stabilizatörü olan üzerinde. Yani böyle birçok şeyine hani ekstra sonradan para da vermek zorunda kalmadık.
Yani şöyle bir şey var. İki, iki buçuk sene araştırdı ya Erkin. Ee, araştırırken biz karavanın iç dizaynına bakmadık. Aldığımız karavandan da belli zaten. Altı kişilik karavan bilmem ne falan. Biz karavan markalarından önce altyapıyı, çünkü e, yolda gidiyorsunuz. Çocuğunuz var.
Şimdi küçük çocuğu olanlar zaten bunu bilir. Çocuk odaklı düşünürsün. Çocuğa bir şey olursa, işte mesela çok iyi araba kullanan kadınlar anne oldukları zaman araba kullanmak istemezler. Ya işte kusarsa ya öksürürse ben ne yaparım araba bilmem ne falan. Şimdi çekme karavan ilk böyle hiç kullanmayanlar için söylüyorum. Arabanın arkasına takıldığı zaman e, bir korku veriyor insana. Her ne kadar bunun ehliyetini değiştirmek için ehliyette gidip eğitimini aldığın zaman kurslarda falan e, bir şey var. Bu sarsılır mı? Savrulur mu? Rüzgar eserse ne olur? Virajda ne olur gibi e, şeyler oluyor. Tereddütlerin oluyor. Bir şey mi oldu?
Yok hayır, bakıyorum ya.
Ha, <laughs> çocuklar koşturuyor.
<laughs> Yine bir skandal var mı diye bakıyorum.
E, yok vallahi yok.
<laughs> Canlı yayındaki ses skandalından sonra şey rüzgar çıkar, kamera devrilir falan diye bekliyorum ben şimdi.
İnanır mısın? <laughs> Ve her şey yolunda yani. Ondan sonra e, şey bu e, aksesuarların sarsılma önleyicisi, işte güvenlik, sağlamlık, kaza anındaki testleri bilmem neleri derken biz karavan markasından önce Alko'yu öğrendik mesela. Yani ha dedim tamam, yani çekme karavana bu şekilde geçebiliriz deyip e, çekme karavan aslında ilk onayımız oldu bizim. E, ama
Tabii bağımsız bir şey geliyor aracın arkasında, düşünsenize yani.
yani çünkü çocuk odaklı.
Aslı gel. Gel canım.
Merhaba. <laughs>
Ne haber?
Tam çocuk odaklının üzerine.
Evet.
Gel canım.
Nasılsın?
İyi.
Ay, koşturuyorlar böyle. Öyle bu şekilde karar verdik ve bir anda fuarda e, yani hiç almaya niyetimiz yok. Gidip görelim millet neler yapmış falan derken böyle karavanı alıp çıktık yani. Çok acayip bir şekilde.
Evet ya, son.
Hayırlı olsun. İçi müsait mi? Bakalım içine başka zaman mı?
Başka zaman bakalım çünkü e, üç gündür hiç temizlik yapmıyorum.
Tamam. İyi.
<laughs> Böyle bir içinde çocuk uyuyor.
Tamamdır. Güzel.
Ama özellikle evet bir gün yani şey
Tamam.
Bunu şey yapalım,
Çekelim.
çekersiniz yani gerçekten evet.
çekelim.
Ayrıca evet bu bu karavan hayatı muhabbeti oldu.
Çok özür diliyorum gerçekten.
Bir de karavan incelemesi bölümü çekelim.
Yapalım,
Yapalım, çok
Bir de
yapalım.
güzel olur.
geçen hafta beceremediğimiz canlı yayını bu cumartesi yapalım.
Evet.
Onu açıklama kısmına yazayım.
Ya çok fena ya.
Yorumlara da ekleyeyim.
<laughs>
Aslı izledi mi dün gece bizim canlı yayını? İyi ki unutmuşsun kızım.
İyi ki yani <laughs> gerçekten kariyer zedeleyici bir canlı yayın yani.
<laughs> İyi ki hiçbir şey kaçırmadın.
Ne oldu ki?
Biraz sesle cısırtı gelmiş. Öyle diyorlar.
Hı.
İşte
Kameranın önünden geçenler mi istersin?
<laughs> Evet.
e, kamerada gözükmediğini zannedip sürünerek geçenler vardı, hepsi gözüktü.
Sesle cızırtı mı istersin?
İnternetimiz gitti. Herkes telefonunu bize gönderdi internete bağlanalım diye.
Evet. Cama vuranlar var. Yan karavanlar.
Cama <laughs>
Ses gelmiyor. <laughs>
<laughs> Güzeldi.
ya böyle enteresan bir canlı yayındı.
Ateş atayım seni.
Yok.
Tamam, ben artık kıza yemek yapayım.
<laughs> Tamam. Ee, teşekkür ediyoruz Erkin.
Yoksa yanıma gelmiyor gün içinde. Acıktığı zaman geliyor.
Sen acıktığın için mi babana yaklaştın şu an? <laughs> Tamam
Sıkıldım diye geldim.
Tamam canım.
<laughs> Kuzum.
peki.
O zaman cumartesi canlı yayında görüşüyoruz.
Tamam. Bu cumartesi günü.
Sonra da karavanın içini çekiyoruz başka bölümde.
Tamam. Sana söz veriyorum.
Tamam.
Temizleyeceğim. İçinde çocuk bulundurmayacağım.
Evet, Gamze'ler gidiyor. Gamze Şahin ve oğlu.
Baba gel çantaları buraya koyalım, ona göre ayarlayalım.
Atlas'ta gelecek oğlum.
Ha?
Atlas'ta inecek gelecek.
Evet de ora, orayı sonra ayarlayacağız. Belki hemen hemen atayım.
Abi,
Hayır getir buraya at oğlum.
Ya hayır, burada çantada bilgisayar falan.
abi ne zaman dönüyorsunuz?
Allah, ben yarın dönüyorum yine.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Sen de.
Haftaya görüşürüz.
Tamam, cumartesi akşamı canlı yayın yapıyoruz zaten.
Evet, evet.
Süper.
Şahin abi sağ olasın tekrar.
Abi görüşürüz. Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ olasın.
Şahin abiler de sürpriz bir karar verip bir ay karavanı burada bırakmaya karar verdiler. Çok iyi oldu. O yüzden bol bol muhabbet edeceğiz. Şu girişe koydular. Şimdi onlar da şehre gidiyor. Benim de internetimde sıkıntı oldu Superbox'ta. Gidip onu yaptıracağım ben de. Bakalım. Burada internetsiz çok zor çünkü her şey.
Abi kolay gelsin sana. İyi eğlenceler.
Sağ olasın abi. Teşekkürler sana da, görüşürüz. Gamze'lerin kanalı da Eyvah Kocam Karavan Aldı. Çok güzel kanal. Oradan da çok şey öğrendim. Mutlaka siz de orayı takip edin derim. Tabii ki benim kanalda lütfen abone olun. Bildirimleri açın. Kanal çok güzel izleniyor. Biraz daha büyüsün, ne güzel olur. Görüşmek üzere.